Rüzgarın sesini duyabiliyor musun? Tepeden tepeden esiyor, bir ayaz var. Ama ah, inanmıyorum. Görünüyordur umarım. Çok güzel bir gün. Çok, dediğim gibi gölgeler çok soğuk. Bu arada uzun zamandır konuşmak isteyip konuşamadığım bir şey söylemek istiyorum. Burası benim günlüğüm olduğu için burada da not alsın diye istiyorum açıkçası. Bundan tam bir ay önce <clears throat> şansı bir golden köpek almıştım. Zaten videolarda da belki görürsünüz. Şans tesadüfen gelmişti ve barınağa bırakılmıştı. Ben de bir golden istediğim için bulunduğum yere en uygun köpek ve ben zaten ezelden beri çok seviyordum, çok hayalimdi. Şansı aldım bundan tam bir ay önce. Bu arada ben konuşurken size manzara seyretmek istiyorum. Kendimi göstermek <laughs> istemiyorum açıkçası. Şans birden hastalandı. Birkaç burada burayı ziyarete gelen veterinerler falan baktı. Üşütmüş dediler. Tabii ilaçlar falan aldık. Onları kullandık. Fakat bir türlü iyiye gitmedi. Gitgide kötüye gidiyordu. Ben de doktora götürdüm. Bir ishal başlangıcıyla beraber. Aşağı yukarı 4-5 gün Şans veterinerde kaldı. İlaç takviyesi, serum takviyesi falan yaptılar. Fakat ben iyi olacak, koşturarak gelecek diye umut ederken doktorumuz telefon etti. Bana durumu anlattı. Ben de tabii apar topar gittim o gün. Dediler ki Şans çok hasta. Normalde kan değerlerinde hiçbir şey çıkmıyor. Gayet normal fakat aşırı derecede bir anemisi var. Bunu bakmak için işte bir sürü tahliller yaptılar. Kan gazları ölçüldü, işte ultrasonlara girdi, filmler çekildi. Yani aklınıza gelebilecek her şey yapıldı. Ki hastanedeydi zaten, buradaki Fethiye'deki bir klinikteydi. Çok da güzel bir klinik, çok da güzel ilgilendiler. O konuda çok memnunum. Fakat Şansı bir türlü iyi edemedik. Sonra doktorumuz dedi ki <clears throat> biz bir tahlil daha yaptık. Bu burnundan ve gözünden alınan akıntılarla bir tahlil yapıldı.
Ve tahlilde sinir sisteminin tamamen bu gençlik hastalığı denilen hastalıkla yok olduğunu, sinir sisteminin çöktüğünü söylediler. Bütün kas sistemi bozuldu. Yemek yiyemedi, bir nefes alamadı. Yani nefes alamama durumuna kadar gitmiş. Bana dedikleri şey, zaten bu hastalık kaslarında, vücudunda varmış. Fakat aktivasyon halinde değilmiş. Bu hayvanlara aşı yapıldığı için aşının içerisinde de tabii bu gençlik hastalığının virüsü de var. Aşısı da var yani. O aşıyla beraber vücudunda var olan var olan hastalık tetiklenmiş. Bana söylenen o açıkçası. Ve hayvan, oğluşum gitgide kötüye gitti. Her şey yapıldı ama maalesef onu iyi edemedik. Her geçen gün acı çekmeye başladı. Ve doktorumuz dedi ki iyileşmeyecek, daha da acı çekecek. Zaten benim gördüğümde nefes alamıyordu. Çok zor nefes alıyordu. Artık bütün sistemi çökmeye başlamıştı ve onu maalesef uyutmak zorunda kaldık. Çok üzgünüm bu anlamda. Videolarını hala da izleyemiyorum. Fotoğraflarına bakamıyorum. Onunla 15 gün geçirdik ama çok akıllı bir köpekti. Kendi tuvaletini, yani bir günden bir güne ne çadırın etrafına ne çadırın içerisine hiçbir kendini çok iyi kontrol ediyordu, öyle söyleyeyim. Çok akıllıydı. O 15 gün bana 10 yıl gibi geldi açıkçası. Onu çok özlüyorum. Ama güzel bir yerde olduğunu biliyorum. Aşağı yukarı bir hafta 10 gün kendime gelemedim ama şu an birazcık daha iyiyim. Sadece işte hala da kedileri şans diye çağırıyorum. Onu çok özlediğimi, çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Çok zor bir karar verdim çünkü. Ama onun acı çekmesini istemediğimi de biliyorum.
Dilerim çok iyi bir yerde olduğunu da biliyorum şu anda. O konuda da çok müsterihim ama sadece çok özlüyorum. Gerçekten çok özlüyorum. Onu çok seviyordum çünkü. Onun da beni çok sevdiğini biliyorum. Hareketlerinden anlıyordum zaten. O konuda çok, yani ilk geldiği günden, ertesi günden itibaren acayip bir bağımız oldu. Bunu da burada madem günlüğüm, bu acımı da burada belirtmek istiyorum. Onu çok seviyorum oğlum, seni çok seviyorum. Şansım, seni çok seviyorum anneciğim. Biliyorum çok güzel bir yerdesin. Çok mutlusun ve bir gün hepimiz yanına geleceğiz. Ve o kapıları sen açacaksın bize. Dilerim çok mutlu bir yerdesindir. Çok güzelsindir. Dilediğince koşturup oynuyorsundur. Seni çok seviyorum anneciğim. Sen benim için gerçekten şanslısın. Sadece seni çok sevdiğimi bil. Son günlerini benimle birlikte güzellikle geçirdiğini biliyorum. Hatta bir gün sahilin kenarına oturdu. Çünkü ben onu bağlamıyordum son artık alıştıktan sonra rahat hareket etsin diye. Bir gün sahilin kenarına oturdu. Bütün gelen giden herkes onunla fotoğraf çekildi. Ona baktı, onunla birlikte onu sevdi. O kadar güzeldi ki. Çocuklar, gençler, büyükler, herkesin maskotu gibi oturdu oraya. Bütün gün denizi seyretti diyebilirim. O yüzden ben de denize karşı bunu çekiyorum zaten. Son günlerini çok güzel bir yerde geçirdiğini biliyorum. En azından barınakta değildi. Daha acı çekmedi. Doktor kontrolündeydi. O konuda çok rahatım. Ama sadece onun yokluğunu çok özlüyorum. Seni çok seviyorum Şans. Gerçekten benim hayatıma muhteşem bir giriş yaptın. Sadece yoksun. Özlemim biraz ağır. Ama daha iyi, daha güzel bir yerde, daha mutlu olduğunu biliyorum. Bir gün mutlaka gideceğiz oraya. Yanına geleceğim anneciğim. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.